Herkese merhaba, günaydın. Bu hafta sonu için sizin de tanıdığınız birine sürpriz yapmak üzere daha önce göstermediğimiz bir lokasyona gideceğiz. Hadi o zaman oraya doğru yola çıkalım. Tahminleri de aşağı yorumlara alalım bakalım hanginiz bilecek. Mekanlar da
Asla tanınmamak üzere. <laughs> Hayır.
sesten de duyulma yani kesinlikle.
Evet. Mumyalasaydım keşke kendimi yani. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Ben miyim acaba?
Bestemming van deze trein vergeet zometeen bij het verlaten van de trein.
Den Haag'a ya da Lahey'e ya da The Hague'e geldik.
<laughs>
Şimdi aslında Pascal'a sürpriz yapacağız. O burada olduğumuzu bilmiyor.
Aynen, ben bir yandan bakıyorum.
O yüzden bir yandan da bakıyoruz.
Gelebilirler çünkü her an.
Tanınmamak için. <laughs> Arkamı dönüyorum ki çünkü arkam cam. Şimdi <laughs> Pascal'la göz göze gelmeyelim yani. Sürprizin tadı kaçmasın. Hava güzel görünüyor ama yani.
<laughs> Bayağı.
En azından yağmur yok. Benim artık beklentilerim bu seviyede yani. Islanmayalım. <laughs> Güneşi artık unuttuk zaten ne olduğunu. Irmak ajanlık yapıyor. <laughs>
İndiler galiba.
Alt geçitten geçsinler, sola doğru yürüsünler Irmak.
Alt geçit ne demekti İngilizce?
Bilmiyorum. <laughs> Köprü de, bridge'i geç de. Görebiliyorum ben kamerada.
Ha, içerideler mi?
Hayır, dışarıdalar, bak bana.
<laughs> Çıkıyorum.
Çık, geldiler mi? Daha geliyor mu? Tamam, dur, gördüm ben ama.
Geliyorum.
Oh, I knew it. Surprise.
Aa, what it was again stressful.
Aa. Irmak yön bulmada.
Usta. Licorice bırakmışlar sanırım. Hepsi benim o zaman. <laughs> Aa, hayır, kahveli şeker.
Aa, o zaman ben de yerim. <laughs>
Hi, welcome by the Collector Hotel. Wij wensen in een fijn verblijf toe. Nespresso. Süper.
Kahvemiz de var yani.
Aynen. İçsek mi?
İçilir.
Ama ayakkabılarımı yıkamak istemiyorum.
Evet. Wow.
Bence.
Bence burada yiyelim. Çok güzel görünüyor.
Okay. Where shall we sit?
Yeah, we need to let them sit us. Let's celebrate flavors.
Also, please fill in our check-in.
<laughs>
Hi guys, you can order with the black QR code and with the red QR code you can check in.
Thank you.
New normal, you have to check in.
Yeah. At least it's in English.
This is so nice.
Hapşuracağım, hapşuracağım, korkuyorum ortamı germemek için. <laughs> Güzel yer ama otelin dibinde bayağı geziyoruz.
He said he's trying not to sneeze. <laughs>
Şimdi ortamı daha da iyi hissedeceğimiz bir masaya geçtik. Müzikten de anlaşılıyordur.
Her an yağmur yağabilir.
Smells good.
Cheers.
Ah, I
Uh-oh. Becca, you know what that means, huh?
Dışarıda ilk defa yemek yedik Ekim'den beri. O yüzden inanılmaz mutluyuz. Ve yemek de çok güzeldi, değil mi?
Yemek bayağı iyiydi.
Birazcık acıydı yalnız <laughs> benim yediğim.
Belki ilk defa yedik ama Meksika yemeği yedik o yüzden.
<laughs> Bir de otelin de hemen önündeymiş. Küçük bir meydan gibi bir yerde otel.
Hofje.
Hofje gibi <laughs> aslında diyebiliriz.
<laughs>
Evet, Breda videomuzu izleyenler. Şimdi kahve içmeye gidiyoruz. Her yerin açık olması gerçekten çok mutlu etti. Bir de Eindhoven'daki gibi çok dip dibe de oturmuyorlar, değil mi Berkay?
Evet, daha büyük tabii.
O yüzden rahat ettik yani.
Şehire geldik.
Evet, her şehire geldiğimizde bunu <laughs> söylüyoruz.
Bakalım bu videoda en azından, çünkü ikinci sıraya koymuştuk Hollanda Top 10'de Lahey'i. Şimdi birazcık daha size gösterelim de istedik. Çünkü daha önceden gelmiştik tabii, ona da bakarak <laughs> birazcık sıralama yaptık. Hani atmamıştık ama
Evet, ama bayağı o videoda yüksek puan almasının sebebi kriterlerde iyi olmasıydı.
kriterler objektiftik.
Bir Rotterdam derim ama iki Lahey demezdim muhtemelen.
Evet, ben de demezdim.
<laughs> Ama bakın belki bugün...
Duygularımızı karıştırmadık ama belki bugün severiz.
Evet, aynen. Berkay Instagram'dan tahminleri alıyor.
<laughs>
<laughs> İpucu vermeye karar verdi. Yeah, the pancake plant. Yeah. Yeah.
How is no one picking up the point at least?
<laughs> Exactly. Politika ile ilgili çektiğimiz videoda bahsetmiştik. Lahey tabii ki parlamentonun, başbakanın ofisinin vesaire olduğu yer. Zaten Binnenhof'un şu anda hemen önündeyiz.
Bu arada arkamızdaki bayraklar da her bir bölgenin bayrağı, yani her bir bölgeyi temsil ediyor. 12 tane var. Onu da bahsetmiştik. <laughs> Burada bütün yani o resmi kurumları ya da sembolleri görebiliyorsunuz.
Binnenhof binasının hemen yan tarafı. Eğer Paris'e gittiyseniz hani Sen Nehri'nin kenarı gibi çok güzel böyle bir işte ağaçlarla dolu yürüme alanı var. Berkay'a bakıyorum şu an nereye gidiyoruz diye.
Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne gidiyoruz. Yeah.
Yeah.
En şirin Türk konsolosluğu olabilir. Rotterdam'dakinin biraz daha hani estetik değildi diyelim ama bu çok tatlı görünüyor. Galiba Konsoloslar Sokağı.
Evet.
Çünkü şu an İrlanda bayrağı görüyorum. Venezuela veya Senegal var. Avrupa Birliği bayrakları dalgalanıyor.
I think that's it.
Is that the building? Çok tatlı bir sokağın içinden geçtik. Az önce işte böyle bir tarafta kitapçılar, bir tarafta galeriler vardı. Cidden çok sevdik yani o sokağı. Sonra azıcık yürüdükten sonra Uluslararası Adalet Mahkemesi ya da Uluslararası Adalet Divanı diye geçiyor sanırım. O binanın önüne geldik. Yani tabii ki Birleşmiş Milletler için en önemli binalardan biri. Versailles'daki hani bahçelere benzeyen bahçeler var. Tabii biz giremiyoruz şu anda ama.
Karşımızda da hep yanan bir barış ateşi varmış. O ateşi hani barışı temsil ediyormuş. Gazla destekleniyor herhalde sönmemesi için.
It's cute already and then it gets
I love orange.
Yeah.
cuter. Sarayın önünden geçtik. Şimdi çok tatlı bir kitapçı gördük. Hemen içine girip bakacağız. Umarım İngilizce kitap da vardır. It's so cute. Can we live here? <laughs> Then bookshops again. Şehri böyle canlı görmek gerçekten çok güzel.
Ve güneşli.
Evet.
<laughs> Güneş açtı.
Yeah. <laughs> They are left behind.
And this one is like, I want to eat.
Come on. <laughs>
Fast! Look how fast!
The Hague is here.
Yeah, they are here. What did you say? Ah.
Çatıya geldik, terasa. Hava biraz yağmurlu. Evet. Hava biraz yağmurlu ama olsun. <laughs> Bir saatimiz olduğu için sonra kapanacak çünkü her yer. Yemekleri söyledik. Burada herhalde günü bitiririz.
Günaydın. Şimdi kahvaltıya geldik. Hava bir güneşli, bir yağmurlu ama dışarıda oturuyoruz. Çünkü zaten sadece dışarıları açık. Şu anda bir anda güneş açtı. Mutluyuz o yüzden.
Az önce üşüyorduk.
<laughs> Şimdi kahvelerimiz gelecek.
Yeah, maybe I was just thinking they have to stay in the hotel for 2 weeks now after the like this concert or yeah, Eurovision.
Maybe they said, let's use Eurovision.
That's something I heard. These three words I catch. Irmak şimdi bir bisikletliyi sinirlendirdi.
Ya evet, çok haklıydı.
<laughs> Neyse. Haklıydı. Evet. Yola atladık.
Ama çok yavaş geldi, ne yapayım?
Sessiz geldi. Sinsi sinsi geldi.
Sessiz yavaş değil, hızlı.
And
We are here. <laughs> No.
yok.
<laughs> Maybe another time.
Galiba bot turu yapmıyoruz çünkü şakaymış. Çünkü ben de bilmiyordum zaten. Neyse, kahvaltıları yaptık şimdi. Birazcık yürüyüş yapıp sonra ikinci planımız olan bizim eve geçeceğiz aslında. Bunu Pascal daha bilmiyor. Geri kalanlar biliyor. O yüzden <laughs> Türkçe söyleyebilirim tabii ki. Kahvaltı güzeldi. Hava birazcık güneşli gidip geliyor. Bir üşüyoruz, bir terliyoruz. Yürüdükten sonra yavaş yavaş toparlanıp geri dönüşe başlarız gibime geliyor.
Is she feeding them with her mouth? Oh, new food for the babies.
Den Haag'ı böyle yakın zamanda bir daha gezince neden sıralamada da üst sırada çıktığını anladık yani. Hem yapılacak çok şey var, hem estetik.
Ben çıkardım. Çok az kişi kaldı çünkü.
Kahvaltıdan sonra. Evet, ben şu an elimde diye çıkaramayacağım ama kahvaltıdan sonraki yürüyüşümüzü de tamamladık.
Evet, yine dün çok beğendiğimiz bir kitapçı bulmuştuk. Böyle 150 senelik falan bir kitapçıymış zaten. O sokaktan yürüdük böyle cumbalı evlerin oradan. Şimdi merkeze geri dönüyoruz ve eve döneceğiz artık. Yine maskeleri taktık çünkü oldukça kalabalıklaştı. İyi ki şimdi dönüyoruz. Aslında yani Lahey'de hem böyle eski tarihi binaların olduğu yerler çok var. Bir de modern bir kısım da var. Az önce oradan geçtik.
Rotterdam'a da benziyor o açıdan.
Evet ama ben şeye daha çok benzettim. Düsseldorf gibi böyle çirkin modern AVM'lerin olduğu, yani öznel görüşüm. <laughs> Ya, alanlardan geçtik tabii, çekemedik orayı çünkü bir an önce geçmeye çalıştık yani az önce.
O kısımlarda var yani. Yok değil. Sadece hani şirin tarihi yerler yok yani.
Evet tabii. Ama şimdi biz de trenimize yetişip Eindhoven'a geri döneceğiz. Pascal hala bilmiyor bu arada bunu.
Evet.
Arkadan duymuyordur umarım.
Özellikle kitapçıyı ve gittiğimiz, aslında yemek yediğimiz her yeri çok beğendik.
Evet, hepsini öneririz.
Bugün ne yazık ki müzelere gidemedik çünkü müzeler hala kapalı. Ve 1-2 haftaya açılacaklar sanırım ama daha belli değil yani.
Evet, maalesef.
Lahey'de daha önce bu kadar vakit geçirmemiştik açıkçası. Zaten kalma fırsatımız da olmamıştı. Bu sefer Scheveningen'e gidemedik belki. Yani hava güzel olsa gidecektik ama.
Planlar çok farklıydı ama neyse.
Evet ama şehrin merkezinde de yapılacak çok şey var. Yani gerçekten büyük bir şehir olduğunu hani hissediyorsunuz. Çünkü hani gidilecek farklı farklı yerler var ama aynı zamanda da öyle hani soğuk bir havası da yok bence. Ne düşünüyorsun bilmiyorum ama hani dar sokaklar, cumbalı evler, tarihi yapılar, kitapçı ve galerilerle dolu o sokaklar da çok güzeldi.
Evet, tarihi yapılar falan.
Bunun dışında galiba insanlar hani alışveriş için de çok fazla geliyorlar. Bugün gördüğümüz gibi yani inanılmaz sıra vardı.
Hı hı. Çok kalabalık yerleri de var yani.
Bütün şeylerin, aynen mağazaların önünde.
Neyse, böylelikle de şimdi trene de yetişiyoruz. İstasyonda önümde görüyorum. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bay bay.